Bir derde düşmüşüm, tükeniyorum, bitiyorum, dirhem dirhem eriyorum. Ne var ki kimseye diyemiyorum. Kanser denilen illetin pençesine düştüm, kurtulamıyorum. Allah'ım, Allah'ım sabır ver sabır. Akan gözyaşlarım ölüm kokuyor, sarmış bedenimi parça parça yakıyor, yıkıyor, yok ediyor. Anamın gözyaşları şimdi kanserden de beter. İçimi acıtıyor. Ağlama anam, ağlama. Sus ağlama. Derdime bir de sen dert katma. Kanser denilen illet anamdan, babamdan, eşimden ayırdın. Ne çok sevdin beni be, ne çok. Ama, ama ben seni hiç sevmedim. Ben seni hiç sevmedim ya. Sevemedim, sevemedim, sevemedim.
Kırk sene türkü dedim, en sonunda duruldum. Kırk sene türkü dedim, en sonunda duruldum. Düştüm hastahaneye, yüreğimden vuruldum. Doktorlar kanser dedi, yüreğimden vuruldum. Oy. Kömürlen mi yazılmış babam benim kaderim. Sen de bırakıp gittin, ben şimdi ne ederim? Oy. Kömürlen mi yazılmış anam benim kaderim. Sen de bırakıp gittin, ben şimdi ne ederim? Of, of, of.
Ağlıyorum kanlı gözyaşlarımla. Bomboş odadayım. Sevenlerim, dostlarım kapıda, ellerim semada. Yalvarıyorum Allah'ıma. Düşmüşüm illet denilen kanserin pençesine. Kopamıyorum, kurtulamıyorum. Kara kalemle yazılmış benim kaderim. Sabır taşım çatladı. Ölüm gözlerimden okunuyor. İçimi kemirdin, bitirdin, dünyamı dağıttın. Ne çok sevdin beni, ne çok. Ama, Ama ben seni hiç sevmedim. Ben seni hiç sevmedim ya. Sevmedim, sevemedim, sevemedim.
Doktor kesti karnımı, yarısını boşalttı. Doktor kesti karnımı, yarısını boşalttı. Önce yaradan Mevlam, sonra doktor yaşattı. Önce yaradan Allah, sonra doktor yaşattı. Oy. Kömürlen mi yazılmış, anam benim kaderim. Sen de bırakıp gittin, ben şimdi ne ederim? Oy. Kömürlen mi yazılmış, babam benim kaderim. Sen de bırakıp gittin, ben şimdi ne ederim? Oy.
Gençliğimi aldın, sevdamı aldın, yok ettin, bitirdin tüm dünyamı. Sardın beni, yıktın tüm hayallerimi. Kanser denilen illet, kopamadım, kopamadım, kopamadım senden. Bedenim çürüdü, sarsıldı, saçlarım döküldü. Beni derdine kattın, ortak ettin, içinde çürüttün, dostun ettin. Allah'ım, Allah'ım bu nasıl bir azap, nasıl bir çile, kanser denilen illet. Bedenimin hücresi oldun, döndün durdun, döndün durdun. Ne çok sevdin beni be, ne çok sevdin. Ama ben seni hiç sevmedim, sevmedim.
Hastahane kapısı doldu, sevenler doldu. Hastahane kapısı doldu, sevenler doldu. Sevenlerin duası beni yaşatan oldu. Sevenlerin duası beni yaşatan oldu. Kömürlen mi yazılmış, babam benim kaderim. Sen de bırakıp gittin, ben şimdi ne ederim? Oh, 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 oh.
Teşekkür ediyorum. Ya böyle de olmuyor ya. Vallahi böyle de olmuyor.
Arkadaş bizi nereden çağırdın buraya? Bizi nereden çağırdın buraya ya?
Vallahi. Harun.
Bu nasıl programdır ya?
Gönder şu dopingi gelsin. Hayda. Düşe kalka böyle geldik. Biz aşkı dumana verdik. Bak yine tribe girdik. Takma düzelir be kanka. Düşe kalka böyle geldik. Biz aşkı dumana verdik. Bak yine tribe girdik. Takma düzelir be kanka. Bu alemde kardeşin çok. Denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok. Takma düzelir be kanka. Bu alemde kardeşin çok. Denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok. Takma düzelir be kanka. Hayra. Dönmesek de köşeyi biz, kaybetmeyiz neşeyi biz. Hani yok mu bir şeyimiz, takma düzelir be kanka. Dönmesek de köşeyi biz, kaybetmeyiz neşeyi biz. Hani yoktu bir şeyimiz, takma düzelir be kanka. Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma düzelir be kanka. Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma düzelir be kanka. İnşallah düzelir be kanka. Biz yine coşuyor valla. Haydi.
Bırak da kader utansın, herkes seni mutlu sansın. Hayat buysa üstü kalsın, takma düzelir be kanka. Bırak da kader utansın, herkes seni mutlu sansın. Hayat buysa üstü kalsın, takma düzelir be kanka. Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma düzelir be kanka. Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma düzelir be kanka. Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma düzelir be kanka. Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma.
Şimdi var ya, ekranda şu anda seyreden seyirciler, Aydın Sevim Şovu seyreden seyirciler,
Takma düzeli be. Evet. Evet.
hissediyorum. Altıncı hisleri kuvvetlidir. Dediler ki bak sanat demek ki böyle bir olay. Sanatçı böyle bir olay. Az evvel ağlattılar, şimdi güldürmeye çalışıyorlar.
Evet,
İşimiz o kadar zor ki gerçekten.
Ya.
Yani duygularını bile tam yaşayamıyorsun. Bak ben e, o demek ki Erkan Ocaklı'nın eseriyle beraber sizler de beraber bütünleşmişsiniz.
Evet.
O kadar da güzel mükemmel okumuşsun ki kardeşim de çok güzel bir şiir okumuş.
Teşekkür ederim.
O kadar güzel eser olmuş ki rahmetli sağ olsaydı bunu dinleseydi kendisi bile çok beğenirdi.
Teşekkür ederim.
Yani o duygunu vermişsin ama mahvettin bizi ya.
Evet.
Vallahi mahvettin bizi ya.
Ama ama demin de sen öyle şey yap.
Seninle bir daha oynamıyorum ya.
Ya ödeştik şimdi.
Oynamıyorum ya.
Ya. Bir gün Şevket Doğan'a bir şaka daha yaptım.
Evet doğru.
Ay canım ya, ilk defa hayatımda ikinci defa sana şaka yaptım. Yani bir insana iki defa şaka yapmıyorum.
Evet. Üçüncüsü de artık benden kaç kurşun yersin bilmiyorum.
<laughs> Şimdi Şevket Doğan beni programına konuk olarak davet etti. Ulan ne yapayım ne edeyim, sabahın kuşluk vaktinde aklıma bir cinlik geldi. Aradım başka numaradan. Kardeş dedim, ben dedim Karagümrüklü Tayyar. Sen dedim bu akşam dedim Aydın Sevim'i konuk alıyormuşsun. Bu adamı dedim konuk almayacaksın. O kadar dedim. Bana dedi ki sen de kimsin kardeşim dedi ya. Kapat şu telefonu dedi. Karışma işime dedi. Aydın benim konuğumdur. Tanrı misafirimdir, kardeşimdir. Kimse bir şey diyemez. Tabii Tayyar da diyor ki oradan yani ben. Alırsan diyor akşam diyor görüşürüz diyor. Adamlarımla diyor kanala geleceğim diyor. Basacağım kanalı diyor. Abi akşam oldu. Ben tabii erken gittim. Kanalın yayın yönetmeniyle bir istişare yaptık. Şevket abi gitmiş kanalın yayın yönetmeni demiş ki ya böyle böyle biri beni aradı. İşte Aydın'ı konuk alma diyor. Mafyaymış adam.
Neyse yayın yönetmeni de beni çağırıyor. Oğlum diyor Aydın senin bu adamı tanıyor musun? Bir şey var mı dedim. Ablacığım ben gideyim ya dedim. Benim yüzümden dedim kimsenin canı yanmasın dedim. Şevket abi otur dedi ya. Kimse dedi seni dedi benim yanımdan alamaz dedi. Neyse programa başladık. Şevket abi de ne kadar eş, dost, akraba varsa hepsini çağırmış. Mevzu var <laughs> gelin diye.
Ne yapayım?
Ama
Adamlık yapıyoruz mu? Korku da Allah veriyor.
<laughs>
Ne olmaz ne olmaz.
şimdi var var.
İnternetlerde var bu olay. İnsanlar inşallah açarlar.
İnternetten Google'dan yazarsanız Şevket Doğan'a şaka diye direkt çıkar.
İzledin değil mi?
Neyse Şevket abi programı açtı. Hareketli şarkı söylüyor ama bir ter döküyor. Lapa lapa böyle ekran ekran zoom yapamıyor.
Gözün kapılarda.
Kameralar zoom'a girmiyor.
Böyle.
Terler böyle damla damla. Neyse gözde kapıda bir yandan kameraya bakıyor, bir yandan kapıya bakıyor. İşte programı işte gelirler basarlar filan. Neyse beni konuk aldı, davet etti. Kanalın yayın yönetmeni dedi ki Şevket abi dedi bu yayını bitiremeyecek galiba dedi. Şu şeyi şakayı açıklayalım dedi. Ben de hemen dedim ki Şevket abi gerçekten delikanlı adam. Dostu için ölüme giden bir adam dedim. Ben bunun ispatını yaptım. İşte izleyelim dedim. V T R'den döndük. Şevket abi en son beni dövüyordu. Reklam arasında.
Anam biz Karadenizliyiz.
Ya
Demirden korksak trene binmeyiz.
helal olsun abi.
Yani.
Helal olsun.
Eyvallah.
Saliha, bir türkü de senden dinleyelim.
Efendim. Şimdi bize biz ağlatmayalım.
Salih abi sen de ağlat, sen de ağlat Allah aşkına.
Ben ağlatmayayım. Yok ben ağlatmayacağım.
Vallahi mi diyorsun?
Evet.
Yine e, Karadeniz horonu güzel bir eserimiz var.
Bir tek onu beceremiyorum ya. Halay çekiyorum bak. Misket oynuyoruz. İşte az bir şey Trakya havalarını oynuyorum.
Ben senin yerine de teperim horonu.
Bir Karadeniz havalarını yapamadım ya. Kimse de öğretmiyor ki abi.
Uyudur abi ben gibi.
He, sen, sen senin gibi uydurursam zaten.
Bu güzel eserimizin e, söz yazarı Ahmet Yetimoğlu hocamız.
<laughs> Evet, selamlar, sevgiler.
Selamlar olsun. Müzik yine Sami Aslan hocamıza ait güzel bir hareketli horonumuz yepyeni. Canlar.
Gelsin o zaman bakayım.
Haydi bakalım.
Efendim buyurun.
Harun gönder bakalım. Bu sefer belki öğrenirim şu horonu ya.
Horon tepeceğiz değil mi kızlar? <laughs> Haydi bakalım.
Becermeye çalışacağız hep beraber.
Şimdi böyle bir bu yana atıyorlar ayaklarını. Nasıl?
Karadeniz'i güzel.
Bir böyle bir böyle mi? Kız sen de oynayamıyorsun. Bırak şimdi göreceğiz.
Bir gelsin bakalım, bir uydururuz ya.
Hazır mı Harun? Rize'den geliyor horon. Ondan tabii böyle biraz geç geliyor.
Yağmurlu havaya.
Tabii hava yağmur.
Karadeniz yolunda çay sepeti kolunda, Karadeniz yolunda çay sepeti kolunda, Karadenizli güzel asillik var soyunda,
Karadenizli güzel asillik var soyunda. Kendi ahu kaşıyla gizliden bana bakay çalsın tulum kemençe çekelim horon halay. Kendi ahu kaşıyla gizliden bana bakay çalsın tulum kemençe çekelim horon halay. Yamaçta çay ağacı topluyor iki bacı, yamaçta çay ağacı topluyor iki bacı. Çiçek kokar çay kokar odur sevda ilacı, çiçek kokar çay kokar odur sevda ilacı. Kendi ahu kaşıyla gizliden bana bakay çalsın tulum kemençe çekelim horon halay. Kendi ahu kaşıyla gizliden bana bakay çalsın tulum kemençe çekelim horon halay. Fındıklar oldu gazel dalda öter bülbüller, fındıklar oldu gazel dalda öter bülbüller. Yarumin cephelune yakışır altın kemer, yarumin cephelune yakışır altın kemer. Kendi ahu kaşıyla gizliden bana bakay çalsın tulum kemençe çekelim horon halay. Kendi ahu kaşıyla gizliden bana bakay çalsın tulum kemençe çekelim horon halay. Karadenizli güzel gülüşün ömre bedel, Karadenizli güzel gülüşün ömre bedel. Sevdaluk ettin bana al bohçanı bize gel, sevdaluk ettin bana al bohçanı bize gel. Kendi ahu kaşıyla gizliden bana bakay çalsın tulum kemençe çekelim horon halay. Kendi ahu kaşıyla gizliden bana bakay çalsın tulum kemençe çekelim horon halay. Kendi ahu kaşıyla gizliden bana bakay çalsın Lum kemençe çekelim, horon halay kendi a. Bu kaşıya gizliden bana bakay çalsın tu. Lum kemençe çekelim, horon halay kendi a. Bu kaşıya gizliden bana bakay çalsın tu. Lum kemençe çekelim, horon halay kendi a. Bu kaşıya gizliden bana bakay çalsın tu. Lum kemençe çekelim.
Salih her şey var ya. Şu Ankara misket var. Horon var, halay var. Köylü güzeli değil mi o?
Bir de nereli biliyor musun?
Evet.
Nereli?
Erzincanlı.
Erzincan.
Vallahi helal olsun.
Erzincanlı ne güzel Karadeniz şivesiyle şarkıyı söylüyor bak.
Heyecanlı.
Gerçekten helal olsun.
Elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım bu güzel
Tabii ne kadar güzel.
Çok temiz ya, önemli olan şu, parçayı temiz okumak.
eserimizi.
Yani bugün günümüzde maalesef öyle e, makine sanatçıları diyorum ben ona.
Evet.
Makineler sesleri düzeltiliyor bazılarının.
Evet.
İşte bak Saliha'nın canlı performansını da girin internetten izleyin. Keşke burada orkestram olsaydı bugün de güzel güzel okusaydı.
Evet, biz öyle hazırlandık aslında ama orkestramız yok.
Değil mi?
Yoksa canlı canlı gümbür gümbür girecektik biz.
Ya. İstanbul trafiği, hava yağmur yağınca işler yan yattı, çamura battı oldu ama <laughs>
Olsun, bu da güzel oldu. Evet. Bu da benim klibim gibi oldu işte. <laughs> Yani hava şartlarına bağlı bizim klibimizin de başlangıcı.
bir de bizim oralara gidelim. Şöyle Batı Karadeniz'e girelim.
Gideriz. Hadi bakalım ne yapalım?
Gidelim, ne yapalım? Şevket Doğan gelir.